Evet değerli takipçilerimiz, Karasu ilçemizde az önce sizlerle bir canlı yayında buluştuk. Tabii ki sizler daha çok sokaktaki canlı yayınlarımı takip etmekte daha da e, keyif almaktasınız. Ben de bunun bilincindeyim ve Karasu Belediyesi önünden şu anda sizlerle birlikte canlı yayınımızı başlatıp Kuzuluk Mahallesi'ne doğru çıkacağız. Evet, hava soğuk, eksi derecelere inecek bu gece ve soğuk havanın da bizlere verecek olduğu bu soğuk derecenin e, konumunda günü nasıl geçireceğiz, geceyi nasıl geçireceğiz ve durumun ne olduğunu da aktarmış olacağım sizlere. Buzlanma olacak, bu kaçınılmaz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler Hasan kardeşim, hayırlı akşamlar. Evet, iş yerleri mekanlarda kapatıyor şu anda yavaş yavaş ve belediye önündeyiz. Belediye önünden Kuzuluk Mahallesi'ne doğru çıkacağız. Ana yollarda yapılan çalışmaların açılmış olduğunu da sizlere aktarmış olayım. Evet, yavaş yavaş sadece sesime döneceğiz ve biz de maskemizi, karlığımızı taktık. Yavaş yavaş Kuzuluk Mahallesi'ne doğru çıkış yapacağız sizlerle beraber. Evet, hem sokak hayvanlarımız hem vatandaşlarımız, soğukta dışarıda kalanlarımız varsa yardımcı olmamız da gerektiğini bir kez daha aktarmış olalım. Ve Kuzuluk Mahallesi'ne doğru yavaş yavaş çıkalım. Edindiğimiz bilgilere göre Akkum Mahallesi'nin yolları henüz halen daha kapalı ve Karasu ilçemizdeki detayları da sizlere aktarmaya çalışacağız. Zabıta ekiplerimizi de alkışlıyoruz. Nereye Halil'im? Devreye ne tarafa? Genel olarak Kuzuluk'a çıkarsanız alırsınız beni. Gö- görüşürüz. Haydi bakalım, Allah'a emanet. Evet değerli takipçilerimiz, şimdi sizlerle birlikte sağ olun, sizlere de hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun. Evet ve görmüş olduğunuz gibi Karasu ilçemizde belediyemizin bu şekilde ağaçları, fidanları diktikten sonra da e, koruma altına almış olması bizleri de mutlu etmiş oldu. Evet, vatandaşlarımız bugün bizlere yazıyor. Ya nereye? Plajın taksisi değerli kardeşim. Nereye, işe mi?
Aynen abi.
Hadi bakalım, dikkatli ol. Görüşürüz. Evet değerli takipçilerimiz, bugün yazıyor vatandaşlarımız, Cihan plaj tarafına gelmedin. Ee, Cihan şu köyümüze gelmedin. E, gelebiliyor mu Cihan? Cihan'dan her şeyi istiyorsunuz da gidelim şu Cihan'ı da alalım arabayla da bir bakalım ne yapıyormuş, ne ediyormuş diyen yok. Bugün de biz gezdirelim diyen yok ve biz de sizlere yayan gidebildiğimiz yerlerdeki görüntüleri aktarmaya çalışıyoruz. Ana yolların üzer güzergahında yavaş yavaş Kuzuluk'a doğru da çıkış yapıyorum. Ve Kuzuluk'ta da bu akşam cenazemiz var. Fransa'dan geldi Erdoğan ailesinin Bülent Bey'in cenazesi. Allah ya rahmet eylesin. Evet. E, Bu yoldan çıktığımız zaman Kuzuluk Mahallesi, Kızılcık, Kurudere ve e, o istikamete giden bu yolda şu anda buzlanma ve yok. Araçların indiğini görmekteyiz ve sizlerle birlikte soğuk havanın sımsıcak Karasu'sundan şu anda Kuzuluk rampasından bir bakalım. Çıkışlar nasıl oluyor, inişler nasıl oluyor, çıkılabiliyor mu? Karasu ilçemizde durumlar nasıl? Evet, az önce canlı yayınımızda sizlere ilçemizdeki durumları aktardığımızda e, kar yağışının etkili olduğunu, birçok mahallenin yol, yollarının kapalı olduğunun bilgilerini aktarmıştık. Ve yavaş yavaş burada da bir buzlanma hissedilebilir durumda. Rampada kalan bir araç var. Evet, kaldırımlar adeta dolu. O araç oradan çıkamaz. Bu da eğer gidip de ona destek, eyvah, ortalık karıştı. Anlatmak istediğimiz buydu. Evet. Evet, sen yedin. Tamam. Sen çık. Diğer Tofaş kaldı yolda. O geri geri kayarsa ve bu vatandaşlar yoldan yürümek durumunda, tıpkı benim yürüdüğüm gibi. Çünkü kepçe gelmiş, sıyırmış, kaldırıma bırakmış. Gördüğünüz gibi. Evet. O çıktı mı? Çıktı mı? Evet, canlı yayında birebir size burayı gösteriyorum arkadaşlar. Kuzuluk Mahallesi çıkışı ve buradan Kızılcık yoluna da gidiliyor. Ve gördüğünüz gibi o araç çıkmaya çalışırken arkamdaki araç da ne yapacağını şu an tam kestirebilmiş değil.
Hop! Evet. Zabıta ekiplerimizden yardım istemiş olduk diyelim. Araçları iyi olanlar gördüğünüz gibi çıkabiliyorlar diyebilirim. Huh. Selamun aleyküm. Belediye yetişti Hızır gibi bize. Ve canlı yayınımız devam ediyor. Şöyle. Evet, buranın tuzlanması gerektiğini, çalışma yapılması gerektiğini de zabıta ekibi kardeşlerimiz de görmüş oldu. Evet, siz bu şekilde devriye atıyorsunuz. Sıkıntı var mı yok mu?
Evet. Bütün mahallelere.
Direkt devam edelim. Direkt devam edebilirsek mahalleleri bu şekilde geziyorsunuz.
Evet.
Merkezde şu anda kapalı yolumuz bulunuyor diyemeyiz. Çalışmalar saat dörtten sonra merkezde de hız kazandı ve ana arter yollar tam anlamıyla açıldı. Karapınar Mahallesi'nde yollar açıktı. Adatepe'de e, ve Tepe Tarla'da beklenilen hizmetler vardı. Ve yine devamında Akkum Mahallesi'nde elektriklerin gün boyunca olmadığının bilgisini sizlerle paylaşabiliriz. Kuzuluk Mahallesi'nde de görmüş olduğunuz gibi kepçeler çalışmış ve Kuzuluk Mahallesi'nde de yaklaşık yirmi santimden fazla kar olduğunu sizlere aktarmış olabiliriz. Evet, şimdi Boşnak Camii'nden Elmalı Camii'ne doğru döneceğiz. Geç buradan ya.
Bakkala bir uğra- bakkala uğramam gerekiyor. Kapatmasın gerekiyor.
Evet.
Bir saatten
Ha, topluyor zaten ya. Topluyor topluyor abi topluyor. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Kuzuluk Mahallemizde zabıta ekiplerimiz hem market, bakkal gibi satış yapan yerlerin saat yirmiden sonra kapalı olmasını denetliyorlar. Biz de zabıta ekiplerimizle birlikte şu anda Kuzuluk Mahallesi Boşnak Caddesi diyebilirim. Hemen benim de doğup büyüdüğüm mahalle ve baba evimizin olduğu noktadan geçiyoruz.
Evet değerli vatandaşlarımız, takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Karasu ilçemizin Kuzuluk Mahallesi'nde kar etkisini tüm ilçe genelinde gösterdiği gibi burada da göstermiş durumda. Mümkün mertebe araçlarımızla dışarıya çıkmayalım, benim yaptığım gibi. Devletimizin birimlerine de zahmette sokmayalım. Olur olmadık keyfi şekilde trafiği de meşgul etmemiş olalım. Ama kış lastikleri iyi olanlar tıpkı belediyemizin aracının olduğu gibi pek de zorlanacağını sanmıyorum. Evet. Mahalle bakkallarının topladığını gören zabıta ekiplerimiz bir beş dakikalık dönüşte tekrar baktıklarında ikazlarını yapacaklar. Evet değerli takipçilerimiz, ben ilçe zabıta ekiplerimize ve tüm kolluk kuvvetlerimize, sağlıkçılarımız başta olmak üzere hepsine, evet, esnaflarımızın duyarlı olduğu ve kapanış saatini geciktirmediğini de hep birlikte görmüş olduk. Koronavirüste artış var Karasu'da. Bunu da bir kez daha dile getirmiş olayım sayın takipçilerimiz. Evet, ben e, burada müsaadenizi isteyeyim. Buradan aşağıya giderim. Ayrılıyorum sizden. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Kapıyı buradan açıyoruz. Evet, Allah yar yardımcınız olsun. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Kuzuluk Mahallesi Elmalı Camii'nin olduğu noktadayız. Ve sizlere de mahallemden, bulunduğumuz bölgeden yayınımıza devam ediyorum. Soğuk, rüzgar hissedilir derecede. Bu yolun bizi getirecek olduğu yer neresi? Tuzla'ya kadar iniyor. Su yolunun yan tarafı. Ee, hatta kalırsanız sonuna kadar sizle beraber yürümüş olacağım. Nereye gidiyorum? Canavar Dere'ye gidiyorum. Yani bizim çocukluğumuzda söylediğimiz, e, ben çocukken ormanlık olan bölüm şimdi neredeyse mahalle oldu. E, Kuzuluk Mahallesi'nin deniz gören en güzel yerler, yerleşim yerlerinden bir taraf. E, ve ben de o tarafa doğru yürüyorum. Sizlerle birlikte rüzgar ve e, Karasu ilçemizde Kuzuluk Mahallesi'ndeki kar görüntüsü. E, kişi pek sevemedim dedi. Kişi pek, kişi kışı okuyamadım ama e, sizlerden gelen bilgilere göre, yorumlara göre de devam etmiş oluyorum. Evet, Karasu Cihan Haber sayfası takipçilerimiz, Sizlerden davet davet bitti. Davet isteyen varsa yollayabilirim. Evet, ara ara rüzgar etkili oluyor. Ara ara kar yağışı da vuruyor. Kuzuluk Mahallesi'nde şu anda yirmi santim rahat kar var. Ve bulunduğumuz yerden graydar geçmiş. Graydar geçtikten sonrasında da yine kar yağmış. Zemin şu anda kara basarak yürüdüğüm zemin. Ve şöyle bakılırsa Karasu'yu kuş bakışı yukarıdan görüyorum. Rüzgarın sesi, Karasu'nun, Karadeniz'in esintisi. Allah yar yardımcısı olsun dışarıda kalanlara, evinde yakacağı olmayanlara. Ve yine az önceki canlı yayınımı seyrettiniz mi? Nasıl buldunuz? Profesyonellik konusunda bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz ekip arkadaşlarımızla beraber. Çok zor şartlar altında, e, sıkıntılarla birlikte. Tabii ki tüm sektörde sıkıntılar olduğu gibi bizim sektörümüzde de sıkıntılar var. Zaten vardı. Evet. Kar yağdığı zaman ciğerlerimiz için yürüyüş yapmamız çok önemli. Belli bir rutin adımlarla vücudu terletmeden ve soğutmadan. Evet, gördüğünüz gibi Kuzuluk Mahallesi'nde kar durumunu görmektesiniz. Evet. Kargenç bizlerle beraber, yine Ayda Huzur bizlerle beraber. Nisan'ı iple çekiyormuş. Mart'ın on sekizinde yasaklamalar kalkacak. Evet, Seval Sofuoğlu, Selçuk elli dört, ben de Temmuz'u diyor. Evet, ben de Temmuz'unu özledim. Temmuz'un on dördünü. Kargenç'e teşekkürler. Metin'in yaz gelsin, yazın kış gelsin diyorsunuz. Kışın yaz gelsin. Almanya'ya selamlar, Musabiye'ye selamlar, selamlar, selamlar. Evet, Levent bizlerle beraber ve yaz da gelir, neler gelmedi. Tam tam kaç kırk kırk dört senedir kış görüyorum. E tabi ilk yedi seneyi hatırlamazsak çocukluğumuzdan kırk dört senedir, kırk senedir aşağı yukarı yazı kışı görüyoruz. Allah uzun ömür verirse hepimiz de göreceğiz. Ünzüle hoş geldiniz takipçim. Gülay hoş geldiniz. Meryem hoş geldiniz. Muhammed Saka hoş geldin. Saka Ticaret kardeşim ve Karasu Kuzuluk Mahallesi yolunda tek şeritli yolda iki araba yan yana gelse biraz sıkıntı olacak durumda.
Evet. Azize'ye selamlar, Almanya'ya selamlar, Londra'ya selamlar. Şu an yayında olan İzmir varsa İzmir'e. Ben hiç kış gelsin demiyorum Cihan Bey. Vallahi o zaman Hatay'a yerleşmeniz lazım. Hatay'ı ben çok beğendim. Soba yok, klima yok, yaz yok, kış yok. Yani yaz var da kış yok. Hatay Reyhanlı'ya selam olsam buradan diyorum. Batuhan, sizin evin önünden geçtim şimdi kardeşim. Yüksel, Yüksel Kilit, merhabalar. Evet. Karanlıklara düşüyoruz şimdi, karanlıklara. Hatta kalın, ayrılmayın. Hep beraber devam edelim yolumuza. Evet. Kuzuluk Mahallesi, Kuzuluk Mahallesi. Valiler, paşalar, komutanlar çıkartan bir mahalle. Şehiti olan bir mahalle. Şehit Ahmet Baş kardeşimiz hemen az ileride mezarlığımızın medai iftiharı. Şimdi onun yanından geçeceğim. Böyle bir gece duası edelim tüm ölmüşlerimize, şehitlerimize. Kolay gelsin diyen Serkan Bayram'a ve diğer takipçilerimize. Çünkü kış geldiğinde sokakta her şey perişan durumda oluyor. Her şeyin bir güzelliği var. Allahu Teala kışı da verecek ki barajlarımızda sular da olsun. Barajlarımızda sular olsun. Yani affedersiniz ama şu kar yağmur yağmasa insanların kıçını yıkayacak suyu bulamayacaklar. He, diyeceksiniz ki zaten yıkamıyorlar ki. Peçeteyle hallediyorlar. O da ayrı bir konu anasını satayım ya. O da ayrı bir konu. Vallahi özlemişiz bu kar olayını. Tabi parası olana kış daha rahat. Onu da buradan söyleyeyim. Abi kar var mı bayağı Kuzuluk'ta? E bayağı mı derken işte görüyorsun kar var mı arkadaşım kardeşim. Kuzuluk'ta bayağı kar var. Hamiyet Güngönül, Metin Hasan ve Ziya Güneş merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesi Kuzuluk Mahallesi. Kuzuluk Mahallesi'nde de şu anda Kuruoğlu Malikanesi'nden geçiyorum. Hakan! Barış! Hakan! Hakan! Selamun aleyküm.
Aleykümselam Cihan'ım.
Dedeyle babaanne nasıl?
Hamdolsun iyiler.
Aman ellerinden öpüyorum hasretle.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Evet. Karadağ Hamza. Tuğba hoş geldiniz. Selçuk. Kurtuluş. Ceyda hoş geldiniz. Kuzuluk Mahallesi'ndeyiz. Kar yarım metreye yakın ve konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki. Ama suskunların olduğu bir yerdeyiz. Susmaktan korkuyoruz. Durumları anlatmaktan korkuyoruz. Ekonomiyi konuşmaktan korkuyoruz. Parası olanların güzel yaşantılarında koronavirüsün hiçbir kısıtlaması yokken Garibin, fakirin, fukaranın, esnafın konumunda koronavirüs ve yaptırımların son derece ağır olduğunu konuşuyoruz. Konuşmamız gerekiyor. Elektriği olmayan mahallelerimizdeki vatandaşımızın durumunu, yolları kapalı olan vatandaşımızın durumunu, bir hafta öncesinden, on gün öncesinden meteorolojiye biz inandık, haberlerimizi, haber metinlerimizi, botlarımızı ayarladık ve şu an elektrik ve yol konusunda problem yaşanıyorsa bu kurumlar bu açıklamaları dikkate almadılar mı? Bunları neden kimse konuşmuyor? Bugün eğer vatandaşlarımızın elektriğinden dolayı sıkıntı yaşıyorlarsa bunun sorumlusu kimse neden açıklama yapmıyor? Bunları lütfen, lütfen sizler de yazın, sizler de söyleyin. Ben söyledikçe sevilmeyen, dili çok uzun, her yere uzanan oluyorum. Aslında ben sizin sesiniz oluyorum. Sizlerin söylemek istediklerini dile getiriyorum. Ama artık hep beraber söylememiz lazım. Hayırlı akşamlar dileklerini iletmiş Nuri abicim. Nuri abime, Nuri Karakaş'a buradan selamlarımı iletiyorum. Tüm Karakaş ailesine de. Biz büyüklerimizden, esnaflığı da büyüklerimizden öğrendik. Nuri abimizin babası gibi değerli büyüklerimizden öğrendik. İnsanları üzmemeyi, Karasu'ya geleni memnun etmeyi, bizim gibi esnaflarla denk gelenlerin de e, Karasu'yu iyi ifade edebildiklerini hep birlikte görmüş olduk. Evet, dünyada sessiz olanlar var ama asıl dünyada bilip de sessiz olunan yerlerden neredeyiz? Şu anda bir zamanlar çok sesleri olan ama şimdi sesleri olmayan mezarlıktayız. Evet, elbette bir gün her fani ölümü tadacaktır. Ölümü öylesine kaçınılmaz son olarak biliyoruz ama hiç ölmeyecekmiş gibi de yaşıyoruz. Evet, şu anda Karasu Mezarlığı, Karasu Kuzuluk Mezarlığı'ndayız ve burada yatan binlerce, yüzlerce yakınımız var. Allah rahmet eylesin. Ve şehitimizin mezarına da hep beraber bir dua etmiş olalım. Ve tüm ölmüşlerimize, tüm şehitlerimize, e, Ahmet Baş şehitimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimiz için El Fatiha, şöyle bir dua okuyalım.
Evet, yerler buz tutmaya başladı arkadaşlar. Yazın ortasında bile elektrik trafo patladı. Ya işte biz bunları konuşuyoruz. Yazdan e, kışın nasıl olacağı belli oluyor ya. Hani Ağustos böceğiyle karıncanın hikayesi gibi. Yazın bile elektrik trafoları patlarken kışın bu sorunları yaşamayı konuşmamız gerekiyor. E, ama biz ne yapıyoruz? E, efendime söyleyeyim, SEDAŞ'ın e, veya gelen müdürlerimizin bizlerin ağzına çaldıkları, mail olarak attıkları mesajları yayınlayıp geçiyoruz. Evet, mezarlığımızın da şehitimizi de vefat edenlerimizi de bir yad ettik. Karasu ilçemizin mezarlığında ve yaklaşık olarak da yirmi iki dakikadır sizlerle beraberiz. Ee, orada ya da burada yatan hiç fark etmez tüm vefat etmişlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, ellerim dondu. Evet, hiç elektrik sıkıntısı çekmeyenler de var. Sizin özel trafanız var herhalde. Hayırlı olsun. Yeter ki çekmeyin. Yasemin Hayata Bakış e, kardeşimiz de bizlere yazmış. Evet, bu güzel manzarada ben Cihan Emre sizlere artık e, son dokunuşlarla iyi geceler diliyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bu yayını lütfen sizler de paylaşın, etiketleyin e, diye istirhamım var sizlerden. Yine YouTube Karasu Cihan Haber sayfamıza abone olmayı da unutmayın. E, Instagram sayfası takipçilerimiz. Geliyorum üşütme demiş Engin Kaya. Gelme Engin, gelme. Gittim gideceğim yere. Tamam abim. Vallahi gelme. Yayını kapatıyorum çünkü. Hem e, öyle hoş sohbet edeyim dedim. Bugün bir de akşam yürüyüşü yapayım dedim. O nedenle az sonra zaten burada e, G P R S'ler çekmiyor diyeceğim yani. <laughs> e, ne kadar vericiler olmuş olsa da. Engin gelme kardeşim, vallahi gelme bak. Gelmiyorum de ben çünkü geldim gelecek olduğum yere. Buradan kuş bakışı Karasu'yu görüp alt yoldan geliyorum diyebilirim. Evet değerli takipçilerimiz, değerli kardeşlerim, ablalarım, bacılarım, abilerim, yeğenlerim. Sizlerden isteğim nedir? Sizlerden isteğim otuz bin kişilik sayfam kapatıldı. Sırf böyle sivri dilli konuştuğum için e, her platformda kapatmalar yaşayacağıma da inanıyorum. Çok konuşmamak gerekiyor. altı yüz elli milletvekilinin ve siyasi partilerin bu yıl e, en azından hazineden ödenek almamalarını konuşacaktım. Konuşayım ama almasınlar, bu para fakir fukaraya, esnafa gelsin. Ne olur ki sanki. E, siyasi partiler elektriklerini, kiralarını kendi ceplerinden ödeseler bir yılda, oradaki trilyonlar bizlere gelse, bizler de onlara oy atarken vay bunlara biz sizlerin parasını bizlere verdiniz, ona göre oy atsak ve ayda huzur, Telefondan da çekmiyor zaten, o da bir sıkıntı demiş. Evet, her şey bir sıkıntı. Güzel karelerle sizlerle birlikte olmaya çalıştım. Engin gelmiyorsun değil mi abicim? Ona göre kapatacağım. Gelmiyorum yaz da. Sonra bulamazsın beni. Telefon çekmeyecek az sonra. Evet. Ee, ve kangal köpeğim var benim. Ona şu an bakın yiyecekler aldım. Kangalıma getiriyorum. Onunla da çoktandır görüşmedik. Üç gün oldu. E, hava muhalefetlerinden dolayı. İşte herkes sevdiğine gider. Herkesin sevdiği de kendine göre. İnsanlar seviyorum dediği zaman sadece aşk anlıyor. Ben e, sokak köpeklerini seviyorum. Hiç tanımadığım insanlarla bu, bu platformda e, birlikte olmayı seviyorum. E, mutluluğunuzu, hüznünüzü paylaşmayı seviyorum. Sorunlarımızla beraber üstesinden gelmeyi seviyorum. Hüzünlerimizi beraber yenmeyi seviyorum. Çiçeği, doğayı, ağacı seviyorum. Ben seviyorum kardeşim. Yani sevmenin bende sınırı yok. Evet, şu görüntü de çok güzel. Rüzgar buradan esiyor ve kar böyle buradan oynuyor. Tam da buradan kuzuluğun. Allah, şu kuzuluğu buradan görmenizi tavsiye ederim şöyle. Evet, bu duygu düşüncelerimle sizlere Sakarya'nın Karasu ilçesinde Kuzuluk Mahallesi'nde böyle keyifli bir yürüyüş sağlamak istedim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Maddi manevi destek olanlardan çok çok teşekkür ediyorum. altı kişilik ekibimizin üç kişisini ekonomik olarak desteklemeye çalışıyorum. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Küçük meblağlarla reklam çalışmaları yapıyoruz. Bu reklam çalışmalarında da e, dışarıda olumsuz yorumlarla karşılaşıyoruz artık reklam sayfası olduğun gibi. Nasıl bir platformda nasıl bir ekonomik gelir kazanacağımızı biz de şaşırmış durumdayız. Ve sizlere böyle hem sokak hem ofis hem de anında yayınlarla daha hızlı e, hizmetler vermeye çalışıyorum. Bu nedenle de sizlerden de daha güzel destekler beklediğimi de söyleyebilirim. Adeta e, kendimi böyle Uludağ'da, Kartepe'de hissettim. Böyle bir bakınca çamlara filan, karın güzelliğine. Ve şu anda yerler adeta buz olmuş durumda. Ben e, tam kışlık botlarımla Cevat Kelle gibi hazırlıklarını yapmış durumda. Yayını o şekilde hazırlamıştım. Ve bu duygu düşüncelerimle sizleri hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diyorum diyorum bir türlü ayrılamıyorum sizden. İnşallah bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle Sakarya'nın Karasu ilçesi Kuzuluk Mahallesi'nden şehitlerimize rahmet, sağlıkçılarımıza, emniyetimize, Mehmetçiğimize alkışlar. Tüm sevenlerimize, dostlarımıza hayırlı yarınlar diliyorum. Allah'a emanet olun.